Gizli sadakanın sirri. Medine'de yaşayan genç bir adam vardı. Adı Salim'di. Yoksul bir ailenin tek oğluydu fakat gönlü zengin, yüzü nurluydu, insanlara yardım etmeyi severdi ama yaptığı iyiliklerin bilinmesini istemezdi. Peygamber Efendimizin sağ elinin verdiğini sol elin bilmesin hadisini işittiğinden beri iyiliği gizli yapmak onun için bir ibadet haline gelmişti. Bir gün şehirde kıtlık yaşandı. Pazar yerindeki fiyatlar yükseldi, fakirlerin evine ekmek girmekte zorlaştı. Salim, kendi evinde de çok az yiyecek olmasına rağmen elindekini paylaşmak istiyordu. Ancak ailesi zaten yoksuldu. Verecek bir şey bulmak kolay değildi. O gece uzun uzun düşündü, sonra kararını verdi. Elinde kalan son buğday, çuvalını satıp parasını ihtiyaç sahiplerine dağıtacaktı. Ertesi sabah kimselere görünmeden çuvalı aldı, pazara gitti ve sattı. Parasını küçük kese içinde sakladı. Akşam olunca Medine sokaklarında sessizce dolaşmaya başladı. Kapıların önüne gizlice yiyecekler ve para keseleri bıraktı. O kadar gizli yapıyordu ki kimse onun yaptığını fark etmiyordu. Bu durum günlerce sürdü fakat bir gece Hazreti Ömer halife olarak şehir nöbetine çıkmıştı. Bir evin köşesinde sessizce eğilen bir gölge gördü. Şüphelenip yaklaştı. Tam seslenecekti ki gölgenin evin kapısına bir yiyecek torbası bıraktığını fark etti. Yine de kim olduğunu anlayamadan gölge kayboldu. Hazreti Ömer sabaha kadar düşündü. Bu kim olabilir? Bunca fakirin kapısına gizlice yardım götürüyor. Ertesi gün Medine'de dedikodular dolaşmaya başladı. Geceleri gizli bir hayır sahibi var, kim olduğu bilinmiyor. İnsanlar merak ediyor, birbirlerine soruyorlardı. Fakat Salim kimseye bir şey söylemedi. Çünkü o, yaptığı iyiliği sadece Allah'ın bilmesini istiyordu. Kıtlık sona erdiğinde herkes bu gizli hayır sahibine dua eder olmuştu. Yalnızca Hazreti Ömer bir gün Salim'in evinin yakınından geçerken onun elindeki tanıdık keseyi görünce gerçeği anladı. Fakat Salim'in niyetini bildiği için ses etmedi, tebessüm ederek uzaklaştı. Birkaç ay sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberde şöyle buyurdu. Kim gizli sadaka verirse Allah onu kıyamet günü arşın gölgesinde gölgelendirir. Bu sözleri duyan Salim o an içinden bir dua etti. Rabbim, yaptığım iyilikleri sen bil yeter. Ve Medine halkı kıtlık günlerinde kendilerine el uzatan o gizli hayır sahibi